Bir Barış Manço şarkısı alsak mı senden?
Şöyle eğlenceli böyle, değil mi?
Eğlenceli aslında var, C D'de var.
Zeynep abla bir şarkı
Hangisi?
E, yalan dolan olması lazım.
söylesin, ondan sonra seni alacağız. Tamam mı?
Ye- Ama o Barış Manço şarkısı değil diyor.
Var mı?
Rejiden fırça yiyorum şu an Zeynep.
Aa, öyle mi?
Bir
Bize evet
Aa,
tane canlı canlı bir Barış Manço
lütfen canlı
fırça, tamam. O
şarkısı alalım.
canlı bir şey yapalım hemen.
zaman la karar olsun arkadaşlar. Batı.
Bu arada biz hemen bir nasıl gidiyor aslanımız ona bakalım.
Ya, e, sarı çizmeli mi?
Ay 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 ay. <laughs> Yerim ben seni.
Evet.
Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder. Haydi Barış abi için. Yaz dostum, güzel almayana yiğit denir mi? Yaz dostum, selam almayana yiğit denir mi? Yaz dostum, altı üstü beş metrelik bezi için. Yaz dostum, selam almayana yiğit denir mi? Eller. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder. Haydi çocuklar. Yaz dostum, selam almayana yiğit denir mi? Yaz dostum, selam alma yiğit denir mi? Yaz dostum, altı üstü beş metrelik bez için. Yaz dostum, selam almayana yiğit denir. Sadece sizler, eller. Yaz tahtaya Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Sesler gelmiyor çocuklar. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri.
Kitaba Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün kader hesaba yaslanmaya bir daha defteri kitaba Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün kader.
Ver hesabı, yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Alkış alkış, yüz puanla şampiyon bebeğim.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkürler.
Zeynep'im ağzına sağlık. Böyle
Artık minik gitaristimizi alabiliriz.
evet bence alalım.
Onu çok merak ediyorum.
Gel bakalım.
Hadi gel bakalım. Hoş geldin. Bir alkış çocuklar.
Gitarıyla mı geldi Alişan?
Önce seni bir tanıyalım. Şu dur, gitarı ben tutayım, dur sen yorulma.
Adın ne?
Can Ahmet.
Kaç yaşındasın Can?
Şöyle biraz mikrofona yaklaşırsan.
Can Ahmet ismim.
Kaç yaşındasın?
Can Ahmet.
Dokuz buçuk.
Dokuz buçuk.
Hmm, elinde bir, bir gitar görüyoruz. Senin boyun kadar neredeyse. Ne zamandan beri çalıyorsun?
Kim öğretti gitar çalmayı? Kursa mı gittin?
Hı.
Öğretmen mi tuttular sana?
Okulda gitar kursu vardı, ona katıldım, oradan öğrendim.
Yeni mi başladın?
Harika.
Ne, ne kadar zamandır çalıyorsun?
Ee, geçen aydan beri çalıyorum.
Aa, bir ay. Bir ay mı oldu?
Daha bir aydır çalıyorsun ve öğrendin
Evet.
Çok yeni.
hemen.
Aa, sen yeteneklisin.
Peki büyüyünce, büyüyünce müzisyen mi olmak istiyorsun?
Evet.
Aa.
Peki mesela böyle şarkıcı mı olmak istiyorsun yoksa sadece mesela gitar sanatçısı mı? Mesela gitarist mi olmak istiyorsun?
Ee, şarkıcı olmak istiyorum.
Şarkıcı olmak istiyorsun. Hem söyleyip hem çalıyor musun yoksa şu anda sadece çalıyor musun?
Sadece çalıyorum.
Şu anda çalıyorsun.
Söz, sözlerini tam bilmiyorum.
Tamam.
Ay canım benim.
Peki senin e, örnek aldığın sanatçılar kim? Dinlediğin, en çok dinlediğin sanatçılar?
Ee, Tarkan.
Tarkan.
Ee, sonra bu kadar.
Başka?
Bir tek Tarkan mı dinliyorsun?
Bir tek Tarkan.
Evet.
Bize bir Tarkan şarkısı mı çalacaksın yoksa?
Yok.
Hangi ne
Başka.
Ne çalacak?
çalacaksın?
Caddelerde rüzgarı çalacağım.
Caddelerde
Ah ben seni
Caddelerde
rüzgarı çalacak.
yerim.
Vay vay, romantik
rüzgar.
Aferin sana.
ya.
Hadi o zaman dinleyelim bakalım.
Haydi bakalım. Dinliyoruz.
Ama şu kolumu tutamıyorum.
Otur, oturabilirsin istiyorsan. Sen otur.
Otur.
Otur öyle çal. Ben tutarım mikrofonu.
Ha, sen onu tut.
Gece yarısında özlerim şimdi çok uzaklarda. Harikasın.
Şanahmet bravo. Vallahi çok güzel ve hatasız çaldı.
Vallahi o yumuşacık pamuk gibi parmaklarıyla o tellere basıyor, böyle izi çıkıyor onların.
Bir de
Ah ah ah.
bir de bir aydır çalıyor. Bir de bir aydır çalıyor. Bir de şarkı söylesene bize be.
Hangi şarkıyı?
Tarkan'dan bir tane şarkı söyleyebilirsin.
Başkası olma, kendini al böyle çok da.
Bilmiyorum ki. Çok eskiden dinliyordum.
Aa.
Çok eskiden dinliyordun.
Şu anda kimseyi dinlemiyor musun peki?
Çocukken. Yok.
Alişan abini tanıyor musun?
Evet.
Ha iyi. Tamam. Şarkısını biliyor musun?
Peki.
Ee.
Şu anda hiçbir şarkıyı bilmiyor musun? Ben buna inanmıyorum. Şu anda sen utandığın için söylemek istemiyorsun.
Vallahi bilmiyorum.
Ya olur mu öyle şey?
E bilmiyor.
Tar Tarkan'ın bir şarkısını bilmiyor musun? Of çok içlendi. Oynama şıkıdım şıkıdım.
Çalmak istediğin başka bir şarkı?
Hmm, posta, bak postacı var.
Bak postacı geliyor.
Bak postacı, hadi onu çal. Hadi.
Hadi onu çal.
Ay.
Geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. La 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 la.
Bu kadar bize hoca bu kadar öğretti.
Seni yerim seni.
E bu kadarı da yeter ya. Bu kadarı da yeter.
Çok büyük alkışlar gelsin.
Şanahmet için puanlar. Puanlar on puan, on puan, on puan, yüz puanla şampiyon. Elma şekerini de veriyoruz.
Ve şimdi yine alacağız, alacağız. Yüz boyamasına devam ediyoruz ama iki tane yeni konuğumuz var.
Devam edeceğiz yarışmamıza.
Bu arada şu minik aslanımıza bir bakmak istiyorum ben. Bir ayağa